İrem Derici ile Cem Belevi ayrılmış efendim. Aa, ayol dün değil
Aa, onlar da.
Aman.
miydi, biz bunları sunmadık mı?
Evet, evet beraberlerdi.
Hayır, bu bir ayrılma falan değil.
Koftidor.
Şimdi hayır hayır. Şimdi İrem Derici bir haber gelsin
Haber gelsin abi ondan.
Okey.
anlarız yani.
Buyurun haber gelsin efendim. Öyle olur mu? <laughs> Ben bunu öğretemedim. Sosyal medya kullanmayı.
Öğrenemiyoruz ya. Bizde acaba bir sorun mu var gerçekten?
Sen de sorun yok.
Bende var var.
Ben de öğrenemiyordum.
Ama bir algıda bir sorunum var benim herhalde.
Biz dijital sistem değil. Biz analog çalışıyoruz.
Evet ya, bir türlü onu öğrenemedim ya.
Bugün ödül alacağız efendim bu arada. Şimdi İrem Derici ile Cem Belevi ayrılmış. İlişkilerine ikinci şans vererek birlikteliklerini dolu dizgin sürdüren Cem Belevi ve İrem Derici'den kötü haber gelmiş. Tatilde kavga eden ikili birbirlerini sosyal medya hesabından takipten çıkardı. İrem Derici'nin valiz paylaşımı da kafaları karıştırmış. Derici sosyal medyada hesabından valizsiz kaldığını duyurmuş. Amsterdam'ı terk edip Türkiye'ye döndüğünü tahmin edilen Belevi'nin İrem Derici'nin valizini alıp gittiği iddia ediliyor. Erol Köse'ye de pas atıyoruz.
Evet Erol abi.
Tamamen e, bir e, asparagas uydurma çabası. Kadın sitem ediyor. Diyor ki mal benim adım yazıyor valizimde. Görmüyor musun? Hadi senin valizinin aynısı olsa bile benim adım yazdığını bile bile niye benim valizimi alıyorsun diyor. Yanlışlıkla birisi ya otelde ya havaalanında ya transport anında valizini almış. Adamdan bahsetmiyor ki. Sevgilisiyle kavga etse bunu mu yazacak yani?
Aynen öyle.
Ondan sonra orada bir valizden bahsediyor. Ben hiç zannetmiyorum öyle bir diyaloglar olacağını.
Yani kesin ayrılmamıştır değil mi abi?
Yok yok. O çocukla ilgili olduğunu düşünmüyorum.
Ya zaten bir şey söyleyeyim. Siz gerçekten bir ilişki olduğuna inanıyor musunuz ya? Ya günlerce bu kadın arkadaşlarının düğününde bile kapıda gazetecilere dönüp ya ben bıktım bu sorudan, siz bıkmadınız mı? Israrla adamı üstüme yamıyorsunuz diyen İrem Derici değil miydi? Şimdi
Yok, ben bu durumda şey olduğunu düşünmüyorum Tayra.
ne?
Ben açıkçası İrem'in gerçekten bu çocukla ilgili bir yüksek derecede bir beğenisi olduğunu düşünüyorum.
Hayatım vallahi bir şey söyleyeyim mi?
Ama Cem'in bence orta ayarda gezdiğini düşünüyorum.
Eğer eğer o projenin, yani bu ilişkinin hemen arkasına Cem Belevi ile beraber yaptıkları gazino muhabbeti olmasaydı belki ilişkinin içini açtım.
İnandırıcılığı olur muydu?
Artık hani e, şeydeki raftaki kaşar durumundayım, anladın mı?
Efendim?
Yemiyorum bunları yani. Vallahi küflenmiş kaşarım.
Aa, bu, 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 son dakika bilgisi geliyor Erol Köse. Birbirlerini takipten çıkmışlar.
Evet, hesaplarında birbirlerinin takibi yoklar
Ha, o zaman bir sıkıntı var.
Ya ilişkilerin geldiği boyut da
zaten.
Şimdi bu noktaya, gerçekten bu noktaya geldilerse bu rezillik.
artık böyle değil mi yani? <laughs> Ya. Bence de.
Yani aşkım ölüyorum ve daha önce daha abartı bir cümle de vardı geçen hafta. Tayyar dikkatini çekmiştir.
Dünyada ten uyumu,
Yeryüzündeki
Ten uyumu, evet öyle bir şey okudum.
dünyada ten uyumu diye bir şey varmış.
yeryüzündeki tanrım.
Yani yani diyor ki çok güzel sevişiyoruz diyor. Ondan sonra bunu deklare ediyor. Ondan sonra ay sevgilim bana sürpriz yapmış doğum günüm için bana Amsterdam'a götürüyor diyor. Sonra mal valizimi ver demesi için orada bir kıskançlık krizi olması gerekir. Ne diyorsun Pınar
Katılıyorum.
Gittikleri,
Elçi?
Bence e, Amsterdam.
gittikleri yer neresi?
Çok tehlikeli.
Amsterdam.
<laughs>
Amsterdam biliyorsun ki ucuz.
Bazı şeylerin serbest olduğu,
Tehlikeli bir yer.
Belki de kadın bazı şeylerle orada yüzleşti.
keklerin, mantarların.
Şöyle söyleyeyim, İrem Derici e, duygularını çok yüksekte yaşayan bir kız. Yani e, çok e, aklıyla hareket etmiyor, mantığıyla hareket etmiyor. Tamamen duygularıyla hareket ettiği için, e, her şeyde çok yüksekte yaşadığı için e, onun bence tutarsızlıkları bundan kaynaklanıyor olabilir.
Bir de İrem, de, İrem Derici ilişkiden ne beklediğini de çok net söyleyen bir kadın.
Yani olduğu gibi yaşıyor.
Yani libidosu yükseldiğinde gidip
Evet, evet.
Yılsibe ne demişti o tarz.
direkt yani
Tutarsa tutarım, tutmazsa tutmam.
Oo.
Tutarsa.
<laughs>
ben, bence Hollanda'da başka şeylere şahit oldu.
Neye?
Ya Hollanda ben hani
Ne?
Çiftler için tehlikeli bir yer bence.
çok tehlikeli bir yer.
Evet.
Bastırılmış duygular mı ortaya çıktı?
Aynen öyle.
Ha?
Evet, ben de aynı
İki
Vallahi öyle.
Vay vay vay.
kekten sonra.
Vay
Orada biliyorsun
Üzümlü kekler.
vay vay.
marjinal bir sürü kulüp var.
Peki.
Oraya gittiğin zaman karşılaşacağın manzaralar.
Bilgiyi ben atayım mı size?
Heh.
Bunlar bir kafe shop'a gidiyor.
Heh.
Net olarak. Sen imalı gönderme yaptın. Kekler, mekler, katkılı. Katkılı.
Ben imal değil, daha ne diyeyim kardeşim?
Evet.
Tamam. Ben bir kafe shop'a gidiyorlar. Kafe shop'a gidince kap yeşil etiketli kafeler.
Ye- yeşil etiketli kafeler. Tamam.
Kafalar güzel oluyor. Kafalar güzel oluyor. Orada kavga başlıyor.
Hmm.
Bunlar birlikte Red House'lara gidiyor.
Hmm.
Evet.
Red Street.
Red. Red Street.
Kırmızı cadde.
Hmm.
Kırmızı Cadde.
Cadde, evet.
Eskiden denizcilerin çıkışta uğradıkları bent deresi.
Ee, her türlü çılgınlığı yapabilecek ee, özgürlükte
Özgürlükte bir yer.
Zürafa sokak.
biri.
Evet.
Ben İrem'e bayılıyorum. Hayatına bayılıyorum, tarzına bayılıyorum.
İşte
Uçarı bir kız. Ve Cem biraz daha naif bir adam. Cem, e, İrem daha baskın bir karakter. Birlikte kafe shop'a gidiyorlar. Kafe shop'ta sorun başlıyor. Ve ee, o arada rahat takılıyor İrem. İrem rahat takılınca ee, bu sefer e, Cem onu uyarıyor.
Şu anda tarot falı bakıyor yani, düşünüyor bir taraftan.
Hayır, hayır.
Ha.
Hayır, kesin bilgi diyorum.
Kesin bilgin,
Ha, is,
Hollanda'da.
bilgi kaynağı kim?
is, is, istihbarat mı?
Ee, Popom. Yani hayır, nasıl uydurdum lan, daha beş dakika önce oldu.
Nasıl?
Ha, Popom'dan aldığım habere göre ondan sonra.
Hayır. Bu olay dün değil, evvelsi gün olmuştu.
<laughs> Ya böyle bir şey yok, yemin ediyorum ya.
Ama bakın dün değil.
Ya bu var ya, geçen hafta da Gülşen'i boşatmıştı.
Evet diyorum.
Boşanıyorlar dedi. Onun inadına Çıktılar. O kulübe gitmeyen çocuk kulübe gitti.
Hayır, kusura bakma da yani Gülşen'in verdiği o Domalinsko pozlar ne böyle kardeşim, şöyle pozlar filan.
E tamam, Allah Allah, sanat yapıyorsun sana ne kardeşim?
Yani malak pozisyonu resmen yani.
Yani illa boşaması mı lazım herifin?
Oha yani.
Ya bir şey söyleyeyim. Bütün, bütün dünya, bütün dünyadaki pop starların üç aşağı beş yukarı tarzları Gülşen'le örtüşüyor zaten.
Pardon ya. Kusura bakmayın da sana bir şey söyleyeyim mi? Bu konuda var ya, dünyanın en büyük avcısı, geyik avcısı dahi kusura bakmayın da ateş ederken ceylanı vurmaz.
Şimdi, şimdi o senin fikrin. Sen evli değilsin ki, adam evli. Orada, o evde de sorun olmadığını ben sana söyledim.
Evet.
Geyik avcısı dedim baba, ne algıladın?
Ondan sen boşanıyorlar dedi. Şimdi diyorsun ki
Şömine üstü dedim.
Bak <laughs> ben öyle
yok kafe shop'ta kavga etmişler. Vay
Evet,
düşünmüyorum ya.
anasını ya.
aynen.
Ya bir şey söyleyeyim.
Güvenilir
Yani
O, o,
kaynaklardan aldığımız habere göre.
Evet.
Kaynak neresi? Totosu.
Hayır, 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 hayır.
o kavganın Hollanda'daki kafe shop'ta olmasına gerek yok ki.
Baba bir şey söyleyeyim nereden diye. Orada bir tane gay bir kardeşimiz var. Bunlarla da arkadaş. Dün değil evvelsi gün oluyor bu olay zaten. Dün tamamen ipler kopuyor. Sonra klap mlap yapıyorlar. Anlatabildim mi? Klap mlap yapıyorlar. Eğleniyorlar. Marjinal de bir hatun.
Mitomani halt etmiş. Anında vahiy geldi. Tarot baktı, yazdı, oynadı.
Sen beni Seren Serengil'le karıştırdın mitomani.
Halt etmiş dedim.
Halt et. Seren Serengil mi halt etmiş demek istedin?
Ya. Hayır, mitomani dedim. Kimseye ad isim vermedim.
Ama hep sen mitomani dersin onu. Totoşundan uydurma.
Hayır, hayır, hayır.
He? Mitoman dersin şimdi kankin oldu.
Allah Allah.
He, ne oldu?
Ben kimseye mitoman falan demedim. Mitomani bir hastalıktır. Var olan varsa.
Ama sen demez misin? Hadi Kur'an getireceğim öp bakayım.
Hayır, hayır, hayır.
<laughs> Yorum yapmıyorum.
Bak konuyu değişti, bak köşeye sıkıştı ya.
<laughs>
Neyse abi, ne oldu?
Ya.
Kafede ne oldu?
Peki. <laughs> Peki o zaman doğruyu anlatıyorum. Bir tane bir gay kardeşimiz var. Make-up işinle uğraşıyor orada. Marjinal bir çocuk. Ee, o marjinal çocuk böyle e, benim de eski bir asistanımın çok iyi arkadaşı. Diyor ki biz İrem'le işte geziyoruz şöyle böyle bilmem ne diye. O arkadaşına söylüyor. Diyor ki burada diyor gerildiler diyor. Kafe shop'a gitti. Kafe shop'ta kahveye gitmişler anlayın işte. Orada gerilmişler zaten. Sonra da o gerginlik devam etmiş ve ayrılmışlar. Ben bunların yollarını ayıracağını da düşünmüyorum. Hem birbirlerine yakışıyorlar.
Gerginliğin sebebi kafede, kafe, kafede, ka, kafe, kafede, barda hizmet veren model tarzında bir arkadaş olabilir mi?
Cem'in, Cem'in, Cem'in kıskanması. Cem'in, Cem'in, İrem'in. Hayır değil, değil, öyle değil, öyle değil. İrem'in marjinal takılması, Cem'in onu uyarması.
Neresi?
Ya ama bir şey söyleyeyim yani ya aynesi iştir kişinin, kadın burada da marjinal, orada da marjinal.
Efendim?
Oraya gitmeye gerek yok ki.
Yok yok.
Yani İrem her türlü hareketi çok rahatlıkla yapabilecek bir kadın.
Beni ara. Neresi orası?
Yani sohbet
Ben bayılıyorum.
ben geçen
odasından bulduğu sevgiliyle Caddebostan'da, parkta gazetecilere görüntü verebilecek bir kadın. Neyini Hollanda'da görmüş ki?
kuryeci bile bir sevgilisi vardı değil mi onun?
Yani Allah aşkına.
Yani fa- kuryeci, kurye, bildiğimiz kurye değil mi?
Nasıl? Tabii tabii olabilir. E, kuryeci Seda'nın da vardı.
Onu e, zamanda evet.
Yani C, C, Cem Belevi'nin
Ama hızlı iletişim kursunlar diye yapıyorlar bunlar.
Cem Belevi'nin İrem Derici'yi terk etmesi için Hollanda'ya, Amsterdam'a gitmelerine gerek yok yani.
Ne güzel ya, yaşasınlar ya.
Arıza burada da çıkar arızaysa eğer.
Ama ben bazı ilişkilerin kesinlikle e, çok adrenali yüksek devam ettiğini, bazı çiftleri kavgadan beslendiğini, gerginlikten beslendiğini söylüyorum.
Şimdi burada iddia var. Diyor ki mal diyor. O çocuğa iddia ettiyse büyük bir olay olmuş. Büyük bir olay.
Bence de çok ağır hakaret çünkü yani.
Yoksa niye mal desin?
Ama ondan dolayı demiyor işte. Ulan mal diyor. Beni diyor ne kıskanıyorsun? Zaten benim yaşantım özgür diyor. Beni niye kısıtlıyorsun saçma sapan diyor. Benim bir bok yediğim yok diyor.
Zaten İrem'in konuşma tarzı öyle.
Aynen bunu söylüyor.
Evet biraz
Hayır, yoksa mal derken bir mal paylaşımı mı
Rahat, rahat. İyi,
Yok.
yapamadılar acaba?
yok yok canım, sanmıyorum.
Ha, malı Arap Sabri'den mi alıyordu?
<laughs>
Ne oldu?
Hayır.
Ya.
İrem Derici, Lider Şahin'le yurt dışı seyahati yapıp geldikten sonra da böyle sosyal medyasından bir esip gürlemişti biliyorsunuz ayrılık hikayesi öncesinde.
Evet.
İyi gelmiyor ona demek ki.
Ha böyle bir seyahat yapıp döndükten sonra böyle bir
Ha, insanları seyahatte tanıyacaksın derler ya.
İyi gelmiyor. Aynen yolda.
Ama Tayyar abiye bir konuda bu konuda katılıyorum.
Yolda, masada.
Yani İrem Derici ile birlikte olan adam da kusura bakmasın da İrem Derici'nin hayatını, tarzını, söylemleri yıllardır magazin gündeminde en çok konuşulan şeylerden biridir. Ve hiçbir zaman İrem olduğundan farklı görünmek, halka oynayayım, beni evlerinin kızı saysınlar, sempatik görüneyim.
öyle bir derdi yok.
Öyle bir derdi yok.
Ha, onu diyorum. Hiç öyle bir derdi olmadığı için bugün Cem Belevi olur, başkası olur. Bugün İrem'in hayatına girecek erkekler İrem'in ne olduğunu bilerek giriyorlar.
Hayatım kadın zaten ben adamın üzümün çöpü var, armudun sapı varına bakmam diyen kadın değil mi?
Aynen. Aynen öyle.
Kendi dansçısının kocasını ayartan kızcağız sevgilisi miydi, kocası mıydı?
Sevgilisi.
Rıza'yla ilk radyoda karşılaştığında yaptıklarından bu kızcağız değil miydi? Yani bilmediğimiz bir masal kitabı okumuyoruz ki.
İşte o yüzden evet, yani
Ka- kadın net.
Tarzı bu.
özel kadın bu zaten.
Kadın net yani.
Tarzı bu.
Bu evet.
Eğer orada da çok yakışıklı, kara kaşı kaza göre yerinde bir adam görünürse yürümüştür yani.
Yürümüş olabilir.
C M F falan bakmaz.
Vay, ne güzel.
Hiç, hiç öyle bir derdi yok yani kadının. Şeye de
Özgür.
Ben ben hastayım ona.
bakmaz yani, adamın hayatında biri var. Yani ben ben tarzını seviyorum.
Bayılıyorum.
Düz düz bir kız, temiz bir kız.
Çok.
Bir de çok komik geliyor bana. Yani e, en son İbrahim Tatlıses'in programında izlemiştim. Programı aldı götürdü yani. O şovu. Yani Mehmet abi.
Şimdi ben bu e, pandemide Clubhouse diye uygulama açılmıştı, bu sesli chat.
<laughs> Yani çok komik geliyor bana.
Ondan sonra oraya girdi chat odasına ve kafa bin beş yüz.
Hmm.
Ben ona o sıra mesaj attım, dedim çık, kendini mahcup ediyorsun. Dinlemedi, o kız dinlemedi ve de
Yani o şovu. Mehmet abi. <laughs> Yani çok komik geliyor bana.
evet.
Evet, özür dilerim.
Ee, ve daha sonra ev adresini verdi.
Takip etmem lazım ya.
Aa.
Parti, bütün oğlanlar partiye de gelsin dedi. E,
Çok tehlikeli
Bak bir
e, ve
bir durum ama.
tane Nur, Nur Kadim, bak sen öyle dedin diye,
ev, kişisel ev adresini verip tanımadığı insanlar evine gitti.
Ama çok tehlikeli bir durum o.
aşkım sen öyle dedin diye aman sisi sallar sonra ben hiciv yaptım de. Aşkım ben hiciv yaparak söylüyorum zaten Nur. Yapma bana sakın kul.
Yalnız bir şey söyleyeyim. Bir gün Hollanda'daki bu kulüplerin güvenlik kamera kayıtları bir patlayacak.
Oy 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 oy.
Yo, benim başka bir önermem var.
Bir patlayacak var ya.
Emniyete o Hollanda'dan gelenlere bir kan testi yapsınlar. Dönüşü Hollanda olanlara, Amsterdam olanlara.